Kamu Bankası'nın bulunduğu yer burasıydı. Bize herhangi bir haber verilmedi. Kasa kurtarılırken, kasa alınırken, işlem yapılırken. En sonunda sağlam olarak kurtarıldığı söylendi. Fakat bize ağır hasarlı bir şekilde bir miktar ziynet eşya verildi. Deprem olduktan birkaç gün sonra kamu bankasının, kiralık kasamızın olduğu kamu bankasının yıkıldığını öğrendik ve yetkililerle iletişime geçtik. Bize sağlam bir şekilde kasanın kurtulduğunu söyleyip teslim edeceklerini söylediler. Aradan birkaç hafta geçtikten sonra sözlü olarak kasanın içinde ne olduğunu sordular ve ben de sözlü olarak ilettim kendilerine. Sonrasında bizi bankaya çağırdıklarında bize ağır hasarlı bir şekilde ziynet eşyalarımızın az bir miktarını verdiler. Ve bu ziynet eşyalarının arasında benim kendimin olmayan altınlar da vardı. Kamera kaydı altında vermişlerdi bu ziynet eşyasını bize. Bizim olmadığını belirterek tekrardan kendilerine verdik. Ve sonrasında ne olacağını sorduğumuzda bize yazılı bir beyan vermemizi istediler. Ve biz kendilerine yazılı bir beyan verdik. Ardından herhangi bir ödeme yapmayacaklarını söylediler. Sonrasında bize bir video kaydı ulaştırdılar kazıyla ilgili. Gördük ki bu video kaydında hatalı bir kazı işlemi gerçekleştiğini tespit ettik ve CİMER'e bir yazı yazdık. Bize haber edilmediğini, kazı işlemleri yapılırken kasanın sağlam kurtarıldığını söylenip sonrasında bize hasarlı bir şekilde teslim ettiğini CİMER'e yazı olarak yazdık. Sonrasında Kamu Bankası bize tekrardan olumsuz bir şekilde ödemeyeceğini iletti. Kazının kendi ellerinde kazının bir videosu olduğunu söylediler. Biz bu videoyu izlediğimizde videoda kazıda herhangi bir güvenlik önleminin alınmadığını ve bize haber verilmeden özensiz bir şekilde bu işlemin yapıldığı için hukuki bir süreç başlattık. Kasada benim düğün hediyelerim, annemin kendi ziynet eşyaları ve babamın bana hediye ettiği ziynet eşyaları vardı. Bize teslim edilmeyen 570 gram bir altın değeri var. Bunun yanında 80 tane Cumhuriyet altını, 3 adet 2,5 ve 3 adet urup altın var. Kasayı normalde sağlam bir şekilde benim açmam gerekirdi. Fakat kasayı açtığımızda, yani kasayı açtığımızda demeyeyim de bir kese parçasında bize ağır hasarlı bir şekilde altınlarımızı teslim ettiler. Hepsinin o olduğunu söylediler.
Bunlar bize teslim edilen ağır hasarlı ziynet eşyalarım ama bir bu kadar daha verilmeyen, kaybolan hem Cumhuriyet altını olsun hem set olsun ziynet eşyalarım var.